Herkese günaydın, selamlar, sevgiler. Güzel bir gün bizimle olsun. Bollukla, bereketle, huzurla, sağlıkla, kolaylıkla, sevgiyle geçen bir hafta, bir gün bizim olsun inşallah. Amin. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yine güne başlama ritüelleri, ısınma, medya kanallarını açma, niyet ve Tibet'in beş hareketiyle günümüzü tamamlayacağız. Evet, artık yedi buçukta değil yedi kırkta buluşanlardan olalım. Çünkü güneş sekizi bir geçe doğuyor. Çok da gece başlamayalım ki o enerjiyi hissedebilelim. Her gün yedi kırkta yeniden burada buluşanlardan olalım. Şimdi sabah egzersizlerimiz için harekete geçelim. Evet, önce ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Ayaklarımızı birleştirdik. Hoş geldin. Günaydın canım. Ayaklarımı birleştirdim. Omuz boyutunda açtım. Şimdi ısınma hareketleriyle bileklerden bedeni ısıtmaya başladım. Günaydın Fatmacığım. Şimdi ayaklarımızın yan kısımlarını yere temas ettiriyorum vücut ağırlığımla. Şimdi ayaklarımın kenarlarını yere değdiriyorum. Ortasını boş bırakıyorum. Şöyle yuvarlak bir halka çeviriyorum. Tam tersine.
Tam tersine. Ayaklarımı birleştirdim. Ellerim dizlerimin üzerinde. İçeriden dışarıya doğru harekete devam ediyorum. Şimdi dışarıdan içeriye doğru. Omuz boyutunda yine bacaklarımı açtım. Dönebildiğim kadar dönüp kolları bedene serbestçe çarpıyorum. Lenflerimi, lenflerimizi açmak için yukarıya kaldırdım kollarımı, serbestçe bıraktım. Dizlerimle yaylanarak harekete baş devam ediyorum. Şimdi kendime sarılıyormuşum gibi kollarımı açıyorum ve kapatıyorum. Ellerim önde, elimle ayağımı arkaya atıyorum.
Şimdi yine omuz boyutunda bacaklarım açık, Qigong duruşu, dizler kırılı. Omuzlarımı içeriden dışarıya doğru sırtımı hareket ettirmek üzere çalıştırmaya başlıyorum. <coughs> Şimdi dışarıdan içeriye. Şimdi biri öne, biri arkaya. Tam tersine. Şimdi kollarımız, ellerimiz göğüs hizasında, sadece dirseklerden, içeriden dışarıya doğru hareketi devam ediyoruz.
Tam tersine. Bir öne bir arkaya. Tam tersine. Kolları birleştirdim. Başın tepesini birleştirdim. Geriye doğru esniyorum. Sağ kolumu tuttum. Sol tarafıma doğru iyice esniyorum. Şimdi solu tuttum, sağa doğru esniyorum. Kollar arkada, öne doğru. Şimdi bileklerimizi sağa sola çevirelim. Elleri birleştirdim, bilekleri ısındırmaya devam ediyorum. Şimdi parmaklar şu şekilde. Şöyle ellerimi geriye doğru esnetiyorum. Şimdi diğer elim.
Şimdi kol bacaklarımı açtım biraz. Bir tarafa doğru esniyorum. Diğer taraf. Çömeldim, kollar yanda. Kollarımla iyice bacaklarımı esnetiyorum. Kamburumu çıkarak şöyle düzelttim. Şimdi meydan kanallarımızı açalım. Enerji kanallarımız. Başın tepesinden başlayarak şöyle tappingler yapıp meydan kanallarımızı uyararak oradaki enerji akışını serbest bırakıp bize hizmet etmesine yardımcı olmaktır. Başın tepesinden şöyle minik minik tam tepe kısmını vuruşlarla aktifleştirmek. Dudak üstü, dudak altı. Ellerimi tuzluk yaptım. Köprücük kemiklerin altı. Ve timus bezimiz.
Ve kolların iç kısımlarından başlıyoruz. Dirseklerde birazcık daha sert ve yoğun. Üç kere kollarımı salladıktan sonra diğer iç kol. Üç kere yine sallıyorum. Şimdi kolların üst kısımları. Üç kere salladım. Ve diğer kol üstü. Arkadaşlar gerçekten bir deneyin. Kendinizi ne kadar iyi hissedeceğinizi kendiniz deneyimleyin. Dışarıdan komik gözükebilir, alay edebilirsiniz. Ama vücudumuzdaki bu kanallara dışarıdan yaptığımız bu uyarılar akış sağlıyor. Yapın, fark hissedeceksiniz. Şimdi kaburgalarımız, kasıklar, Kıyafetim nasıl dalgalanıyor? Düşünün, içeride de enerji bu şekilde uyarı aldığında harekete geçiyor. yüzde yetmişimiz su olarak düşünürsek çok normal. Bacaklarımızın yan kısımları, iç kısımlar ve böbrekler, arka bacak, diz kapağının arkası dolaşımımızı hızlandırır, dengeler. Evet. Meridyen kanallarımızdaki enerjiyi aktifleştirdik. Şimdi ellerimizle iyice enerjiyi aktifleştirip gözümüzde üç beş saniye bekleyelim. Şöyle yüzümüzü sı-, sıvazlayalım. Kolları şöyle bir enerjimiz temizlensin. Oh, mis gibi. Şimdi de günümüze niyet yapalım. Bugünümüzün niyetli bir şekilde oluşmasına yardımcı olmak için önce kendimizi korumaya alalım. Bütün gün boyunca negatif enerjilerden, olumsuzluklardan, nazardan, kem gözden, kazalardan, bütün kötülüklerden kendimizi korumak için kendimizi bir koruma kalkanı altına alacağız. Ellerimiz göbek hizasında. Nefes alıyoruz şimdi. Sessiz ve yavaş nefesler. Al nefesi. Al, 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 al. Yavaşça al, al, al ve dur. Yut nefesi. Şimdi bir fanus hayal et, bir balon hayal et ve benimle birlikte tekrar et. Yüce Yaradan'ın sonsuz koruma enerjisiyle kendimi koruma kalkanı altına alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel bolluk bereket kanallarımı açmaya niyet ediyorum. Tekrar.
Yüce Yaradan'ın sonsuz koruma enerjisiyle kendimi koruma kalkanı altına alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel bolluk, bereket, huzur, sağlık ve kolaylık enerjilerimi aktifleştirmeye niyet ediyorum. Son kez. Yüce Yaradan'ın sonsuz koruma enerjisiyle kendimi koruma kalkanı altına alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel şans, bolluk, bereket, rızık ve şifa kapılarımı açmaya niyet ediyorum. Niyet ediyorum bugünkü gelirimi daha üst seviyeye çıkartmaya. Niyet ediyorum tüm hafta boyunca gelirimi daha üst, daha üst seviyeye çıkaracak fırsatları yakalamaya. Niyet ediyorum gelirimi kolaylıkla ve sevgiyle almaya. Şükürler olsun, şükürler olsun. Günümüz mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Amin. Tibet'in beş hareketini yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tamamlıyoruz. Bugün Qigong için zamanımız yok. Malum artık saatler ilerledikçe zaman kısalmaya başlıyor. Qigong hareketlerimizi başlayalım. Herkes kendi sayısında başlasın. Ben bugün de beşte gidiyorum. Yarın altıya çıkıp öyle devam edeceğim. Detayları zaten internetten bulabilirsiniz. Soldan sağa doğru. B beş. İkinci hareketimiz. Tabii siz benim gibi kalkmayın. Yan kalkın. Eller kalçada. Nefes alıyorum. Dördüncü hareketimiz. Eller yanda. Nefes alıyorum. Ve son hareketimiz.
Hepimize şifa olsun, katkı olsun. Evet, burada bitirelim mi yoksa bir çakra meditasyonu yapalım mı? Ne dersiniz? Hmm, şarjım bitiyor. Tamam. Sen olmadan da korunaksız hissediyorum. Peki o zaman bugünlük bu kadar. Yarın tekrar yedi kırkta buluşalım arkadaşlar. Yani, e, madem ki şey tekim, o riski alamam. O yüzden, e, yarın yaparız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Ben sizden sonra hemen yapayım. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her sabah olduğu gibi bu sabah da çok şükür hareketlerimizi tamamladık. Yarın, tamam, yarın saat yedi kırkta burada yine aynı egzersizlerimizi yapıp daha sonra da meditasyonumuzu yapacağız. Yarın e, çakra meditasyonu. Hatta bugün de yapsak çok güzel olur da ben yapacağım arkadaşlar. Sizler de eski videodan yapabilirsiniz. Veya e, en azından kapattıktan sonra her birini birer kere düşünmek bile size katkı sağlayacak. Çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Murat'cığım çok teşekkür ederim. Emeğine sağlık. Kolay gelsin.